Herkese merhaba arkadaşlar. Kontrolmatik hisse senedi teknik analizine hoş geldiniz. Hissede bugün güzel bir potansiyel gördüm ve sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle grafiği haftalık grafikten inceleyecek olursak güzel bir yükseliş zaten mevcut hissede. Ve şu yükseliş sonrası burada bir düzeltme yapmıştı. Onu da şu şekilde gösterebilirim. Hani bu eski yerleri göstermemin sebebi hissenin gidişatını görün diye. Yükseliş sonrası bir düzeltme, bir takoz ve yükselişine buradan devam etti. Sonra bir düzeltme yaptı yine. Buradan sonra ne olur bunu inceleyelim. Yani hissede bir yükseliş trendimiz hali hazırda mevcut. Şu yükseliş sonrası bir düzeltme. Burası acaba yükseli, düzeltmenin bittiği yer ve e, yükselişin başladığı yer mi? Şimdi bunu inceleyeceğiz. Bunu siliyorum. Evet, haftalık grafikten günlük grafiğe geçiyorum ve şu yükseliş sonrası bir düzeltme gerçekleşti. Bu seviyeye Fibonacci ile bakacak olursak Fibonacci yüzde elli seviyesinden hisse yukarı yönlü bir tekrar alımlarla beraber yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirmiş. Bu bizim için iyiye işaret. Hissede bir düzeltme görüntüsü mevcut. Ve bunu da siliyorum. Önce analizini yapacağım, sonra stop, stop seviyesini ve e, olası hedefleri paylaşacağım. Evet, şu bölge yine önemli bir bölge. O da kaça denk geliyor? Ortalama iki yüz yirmi dokuz iki yüz otuz seviyeleri. Evet, şu şekilde. Evet, burada direnç olarak çalışmış. Yine aynı şekilde burada direnç olarak çalışmış. Burada destek olarak çalışmış. Burada da yine dördüncü olarak destek olarak çalışmış. Bu bölge bizim için önemli bir seviye. Her defasında hisse bu seviyeler arasında bu seviyeyi ya destek olarak ya direnç olarak görüyor. Ve burada son iki defadır bu bölge iki yüz otuz seviyesi, iki yüz yirmi beş seviyesi destek olarak karşımıza çıkmış. Diğer bir önemli husus ise arkadaşlar, buradaki desteklerimizi birleştirirsek, buradaki iki desteğimizi birleştirdik ve bu bölgede Bu yükselen trendimiz, desteğimiz destek görevi gördüğünü burada yine anlayabiliyoruz. Burada uzun süredir iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş gündür falan ortalama bir yatay hareket mevcut. Bir sıkışma mevcut. Aşağı inmemiş, yukarıya da çıkmamış. Bu olası yükselişin başlangıcı olabilir. Burada birden çok desteğimiz de var. Yine mesela birincisi yükselen trendimiz, ikincisi buradaki yatay destek seviyemiz. İki tane desteğimiz mevcut. Ve bunlar bize iyiye işaret. Üçüncü olarak şu yükselişin Fibonacci ile bak inceleyecek olursak şu şekilde. Tam bu bölge şu yükselişin düzeltmesi Fibonacci yüzde altmış bir seviyesine denk geliyor. Bu da bizim için e, üçüncü bir güzel nokta. Peki yükselişin başlaması için neler gerekiyor? Hemen buna bakalım. dört saatlik grafiğe geçtim ve hatta bir saatliğe geçelim. Şu bölge bizim için önemli. Hemen burayı dikdörtgen içine alıyorum ve şu şekilde. Evet. Ya asıl hikaye kontrolmatikte bundan sonra bu dikdörtgenin, bu yatay seviyenin gidişatına göre değişecek. Yükselişin başlaması için buradaki direncin, yani şu direncin yukarı yönlü kırılması gerekiyor. O da iki yüz kırk yedi seviyesine denk geliyor. iki yüz kırk yedinin üzerinde hisse kalıcı olduktan sonra e, yükselişlerin başlamasını bekleriz. Stop seviyemiz ise iki yüz kırk yedinin, yani isteyen burada alımlar da yapabilir bu bölgeden ve iki yüz yirmi ikinin altını stop belirleyebilir kendini veya isterseniz direnç kırılsın, direnç kırıldıktan sonra alayım derseniz de iki yüz kırk yedinin üzerinde alımlar yaparak kendinize öncelikle şu yükselen trendi veya buradaki iki yüz yirmi üç seviyesini destek stop olarak belirleyebilirsiniz. Ve ondan sonra hissenin olası yukarı hareketlerini bekleyebiliriz. Önemli seviye iki yüz kırk yedi. iki yüz kırk yedi üzerinde pozitif. Peki hedeflerimiz ne? Ona bakalım. Bunları siliyorum. Evet. Hedeflerimize bakacak olursak şu iki seviye de bizim için önemli. Bu iki direnci birleştirdiğim zaman bu bölgeye geldiğinde hisse, o da burada geldiğini varsayarsak ortalama üç yüz beş üç yüz seviyeleri falan olduğunu söyleyebiliriz. Burada bir geçmekte zorlanabilir veya direkt yukarıda kırabilir.
Orası önemli bir seviye. İlk direncimiz veya hedefimiz üç yüz on dört. İkinci hedefimiz ise burada gördüğümüz önceki direnç seviyesi olan üç yüz elli bir. İkinci hedefimiz olarak karşımıza çıkıyor. Üçüncü ve daha yüksek, daha uzak hedefimiz ise Fibonacci seviyesiyle, Fibonacci uzatma aracıyla bakacak olursak o da Fibonacci bir seviyesi olan beş yüz yetmiş iki T L bir başka hedefimiz olarak karşımıza çıkıyor. Biraz sonra yüzde kaçlık bir yükseliş olduğunu da inceleyeceğiz. Evet, beş yüz yetmiş bir. Bir sonraki hedefimiz ve bunu da siliyorum. Evet, bunu da sildim. Grafiği ve hedefleri sadeleştirmek için. Evet ve şu yükselen trendimiz mevcut burada. Bunu da şu şekilde kopyalayacak olursak yukarıya olası hedef olarak ilerleyen zamanlarda bu da direnç olarak karşımıza çıkabilir. Evet, kar potansiyelimiz ne kadar? iki yüz kırk yedinin üzerinde aldığımızı varsayarsak ilk hedefimize geldiğinde ortalama yüzde yirmi dörtlük bir kar hedefi mevcut. İkinci hedefimize geldiğinde yüzde otuz sekizlik bir hedefimiz mevcut, yüzde otuz dokuzluk. Üçüncü hedefimiz olan beş yüz yetmiş bire geldiğinde ise yüzde yüz yirmi beşlik bir potansiyel mevcut. Bu bölgeden hissenin şu an olduğu bölgeden ölçecek olursak bu yükselişi yüzde yüz otuz sekizlik bir kar potansiyeli bulunuyor hissede. Evet. Siz de teknik analizin eğitimine kayıt olarak grafikleri aynı şekilde analiz yapabilirsiniz. Teknik analiz eğitim video linkini videonun altında bulabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoyu beğenip paylaşırsanız sevinirim. Herkese bol kazançlar.